Oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Sizler, sizler Ama sizler tamam de. ben belki e, alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da? Beni çarptı, beni yanaşıkta. Ya yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hay tamam ben zararsın. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? kırmızı ışıkta dursaydı ben varık gideceğim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. Hayır <laughs> inşallah.